Saygıyla selamlıyorum. 1 Ekim 2014 yılında Karlsruhe'deki görevimize başladık. Birçok din görevlisi arkadaşımız ve dernek başkanımızla da tanışma fırsatı oldular. Kendileri gelip hoş geldin dediler, ziyaret ettiler. Hepinizden Allah razı olsun diyorum, teşekkür ediyorum. Ama
Türkiye Cumhuriyeti Karlsruhe Başkonsolosluğu Din Hizmetleri Ataşeliği bünyesinde istişare ve bilgilendirme toplantısı düzenlendi sevgili izleyenler. Kısa bir süre önce göreve başlayan Din Hizmetleri Ataşesi Doktor Mehmet Tekin, din görevlileri ve dernek yöneticileriyle tanışmak, gündemdeki konuları görüşmek üzere bir araya geldiler. Ataşe Mehmet Tekin gündeme şu sözlerle başladı.
Değerli arkadaşlar, sayın hocalarım ve değerli dernek başkanlarımız, biz şu anda burada toplanan insanlar olarak Baden bölgesindeki din hizmetlerini, kültürel hizmetleri yürüten en üst seviyedeki insanlarsınız. Yani bizim dinimiz, kültürümüz, değerlerimiz ve din hizmetleri, dernek hizmetleri alanındaki faaliyetleri yürüten en yetkili kişiler sizlersiniz. Yani bu sorumluluk sizlere ait. Uyumsuzluk olmaması gerekir. Çünkü biz birlikte kol kola, omuz omuza birbirimizin gücünü birleştirerek daha ileri hedeflere doğru gidebiliriz. Eğer gücümüzü, enerjimizi, bilgimizi birbirimizle uğraşmakla geçirirsek bu bizim hizmetlerimize büyük bir engel teşkil eder. Biz camilerimizde önce kendi aramızda innemel müminune ihvetun, müminler kardeştir ilkesini uygulayacağız. Yani bizim sadece sözle değil görevlerimiz, hizmetlerimiz yaşayarak da gelecek nesillere, gençlere, çocuklara örnek olarak göstererek bunu sergileyeceğiz. Demek ki birbirimizi seveceğiz, birbirimize saygı duyacağız, birbirimizin kardeşi olduğunu unutmayacağız. Bizim bir aile olduğumuzu, ailenin fertleri olduğumuzu unutmayacağız. Camilerimizde iki tane önemli, üç tane önemli ayağımız var. Bunlara biraz sonra da değineceğim. Hizmetlerimizde. Din görevlisi hocalarımız, dernek yöneticilerimiz ve bu iki Grubun diyelim hizmet ettiği muhatap, cemaat, gençler, öğrenciler bu kitle. Hassasiyet içerisinde dernekçilerimize, cemaatimize ve çocuklarımıza dini bilgileri, kültürel bilgileri, değerlerimizi aktarma noktasında gayret göstereceklerdir. Hocalarımız din gönüllüleridir. Dernekçilerimiz de hayır hademasına kendilerini adamış hayrat insanlarıdır. Onun için hem hocalarımızın hem de dernekçilerimizin yaptıkları işin çok değerli olduğunu her zaman takdir etmemiz lazım. Bakınız, ben dernekçi kardeşlerimi daha önce de görev yaptım, her zaman takdir ederim. Şu bakımdan, zamanlarını ayırarak, ailelerinden fedakarlık yaparak, yine kendileri ve çocukları, nesilleri için bu hizmeti sunuyorlar. Kendilerinden Allah razı olsun, tebrik ediyorum. Hocalarımız da değerli kardeşlerim, zor şartlarda, yani Türkiye'deki gibi görev yapmak değildir. Yurt dışında görev yapmak daha zordur. Vatanından, ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, yakınlarından, akrabalarından belki alışık olmadığı bir ortama gelerek burada hizmet yapıyor. Ve seçilerek gelen hocalarımız, onlar da zor hizmet yapıyor. Ama yaptığımız iş kutsal. Peygamberlerin hayatına baktığımızda, sahabenin hayatına baktığımızda onlar bizim şu anda yaptığımız işlerin çok daha ötesinde başarılar elde ettiler.
Program sonunda yaklaşık 300 kişiye yemek ikramında bulundu. Program bu güzel sözlerle son buldu.
Ama şartları, imkanları bizlerden çok daha kötüydü. Onlar iyiliği yayma elçileriydiler. Sizler de aynısı.